Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Android bir telefonda nasıl YouTube kapak resmi hazırlayabileceğimizi öğreneceğiz. Eğer ki siz de bir YouTuber'sanız ve telefonunuzdan videolar çekiyorsanız, telefonunuzdan kapak resmi yapmaya çalışıyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün bir uygulama vesilesiyle bu işlemi yapacağız. Tabii uygulamamızın ücretsiz, ergonomik olması gerekiyor. Yani kullanışlı bir e, uygulama olması gerekiyor. Bugün sizler için o araştırmayı yaptım. Hem ücretsiz hem de çok kullanışlı olan bir uygulama buldum. Bugün hem o uygulamanın hangi uygulama olduğunu göstereceğim ve nasıl kullanabileceğinizi, muazzam özelliklerini göstermeye çalışacağım. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bunlar dışında bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa da freesoru nokta com'dan bana sorabilirsiniz. Oradan hem uzmanlarımız hem de ben sizlere yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk önce programımızı, daha doğrusu uygulamamızı indirelim ve e, bu indirme işleminin nasıl gerçekleştiğini görelim. Sevgili dostlar, bu işlem için Play Store'a giriyoruz. Uygulamamızın ismi Thumbnail Maker diye geçiyor. Bir kere böyle üstüne tıkladığınız zaman e, en üst bölümde gelecektir. Eğer ki İngilizce e, telaffuzunu yapamıyorsanız veya yazamıyorsanız e, Türkçesini de yazabilirsiniz. Bakın YouTube e, kapak fotoğrafı yapma diye yazarsanız Türkçesi de karşınıza gelecektir. Bir kere üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Burada aç yerine e, yükle olacaktır. Yükle dedikten sonra bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. İndirme işlemi bittikten sonra bakın ilk e, sisteme girdiğiniz zaman bu şekilde e, bir ekranla karşı karşıya kalacaksınız. Reklamları e, geri tuşuyla kapatabilirsiniz. Bir kere geri tuşuna bastım. E, burada e, puanlama yapmamı istiyor. Şimdi değil. Arkadaşlar bu e, panelde üç tane e, seçenek menü olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada hazır e, küçük resim şablonlarının olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun dışında diğer menüde ise kapak makinesi denen bir bölüm var. YouTube, Instagram, Facebook e, ve diğer platformlardan e, istediğiniz kapak resmini oluşturabilirsiniz. üç tane menünün olduğunu söyledik. Küçük resimlerim denen bölümde de yine taslak ve e, oluşturduğunuz e, kapak resimleri ile ilgili bir bölüm olduğunu görebilirsiniz. Burada yine bir artı bölümün olduğunu görüyorsunuz. Burada da yine e, hangi boyutta kapak yapmak istiyorsanız e, oranınızı seçebilirsiniz. Ana paneli bu şekilde. Şimdi e, diyelim ki ben e, hazır bir şablondan e, bir kapak hazırlayacağım. Önce e, alanınızı seçmeniz gerekiyor. Benim kategorim e, teknoloji. Onun için buradan teknoloji bölümünü bulmam gerekiyor. Bakın burada teknoloji ile ilgili e, hazırlanmış bir sürü e, şablon var. Bu şablonları alıp kullanabilirim. Ama ben bunları kullanmak istemiyorum diyorsanız hemen geri çıkmanız gerekiyor. Buradan da bir kere geri çıkarsanız kendi oluşturabileceğiniz bir kapak yapabilirsiniz. Hemen kapak makinesine basıyorsunuz. Burada işte e, kapak boyutunuzun kaç olması boyutlarını ayarlıyorsunuz. Ben e, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi e, YouTube'un standart e, ölçülerini kullanıyorum. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi bölümünü seçtikten sonra bitti bölümüne bir kere basmanız gerekiyor. Arka temayı belirleyebilirsiniz. Burada e, galerinizden alabilirsiniz veya e, buradaki e, hazır olan e, temalardan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradaki duvar kağıtlarından bir tanesini alacağım. Programdan e, çok ütopik şeyler beklemeyin. Çünkü söylediğim gibi ücretsiz ve sürekli kendini geliştirmeye çalışan bir e, uygulama olduğunu zaten söyledik. Şimdi e, işlemimiz bitti. Bir kere ne yaptık? Hemen şöyle tekrardan seçelim. Burada e, arkadaşlar alacağınız kısmı seçiyorsunuz. Bu kısmı seçtikten sonra yukarıdaki e, kırpma bölümüne bir kere basmanız yeterlidir. Şimdi e, alanımız, arka planımız geldi. Bu arka plana e, yazılar ekleyebilirsiniz. Bakın burada hazır olan yazılar var. Bu yazılardan ekleyebilirsiniz. Bu yazının üstüne tıkladığınız zaman düzenle bölümüne basarsanız bakın boyutunu, rengini, opaklığını, yani e, tam görünüm mü olsun yoksa biraz daha e, şeffaf mı olsun, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Rotasyonunu ayarlayabilirsiniz. İkinci bir bölümümüz ise metin ekle. Buraya yeni bir metin ekleyebilirsiniz. Yeni bir yazı ekleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde bu yazıyı ayarlayabilirsiniz. Ben buraya Enis Alkan yazıyorum. Enis Alkan yazdıktan sonra bakın sağ üst köşede bir tik işareti var. Buna basıyoruz. Burada yazı tipinizi seçebilirsiniz. Bakın buradaki yazı tiplerinden seçebilirsiniz. Veya yazının dilini seçebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdilik değiştirmeyeceğim. Yazının dilini seçebilirsiniz. Daha sonra bu yazıyı boyutlandırabilirsiniz ve bu yazıya renk verebilirsiniz. Aynı şekilde metnin stilini de kendini seçebilirsiniz. Bunlar dışında gölge e, denen bir e, aracımız var. Bu araç da gerçekten bazen çok yardımcı oluyor bize. Bakın şu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Hemen opaklık kısmına da bakalım. Bakın şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz burada. Bu şekilde devam ediyor. Kendiniz e, iyice araştırarak yaparsınız. Buradan çıkıyorum. Hemen diğer bir bölüme, etiket denen bir bölüm var. Arkadaşlar burada da hazır olan etiketler var. İşte beğen butonu olsun, abone ol butonu olsun. Buradan ekleyebilirsiniz veya kendi resminizi eklemek istiyorsanız buraya basarsanız Kendi galerinizde kendi resminizi atabilirsiniz. Hemen geri çıkalım. Diğer bir bölüme geçelim. Arka planın e, rengini soluklaştırabilirsiniz veya daha canlı bir hale getirebilirsiniz. Daha doğrusu e, renklerle oynayabilirsiniz arka plandaki. Bakın ben arka planın rengiyle biraz oynamak istiyorum. Şöyle, eğer ki bir müzik yapıyorsanız bu şekilde renkler ekleyebilirsiniz veya filtreye verebilirsiniz yine aynı şekilde. E, bu tercih artık size. Programı öğrendikten sonra bunları kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Yani göz zevkiniz, tasarım e, zevkiniz varsa zaten güzel bir şey çıkarırsınız. Bu şekilde marka ekleyebilirsiniz. Yani kendi markanızı buradan ekleyebilirsiniz. Farklı farklı e, şekiller olduğunu görebiliyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz. Bu, onun için ben bu programı, bu uygulamayı gerçekten çok seviyorum. E, bu şekilde geldikten sonra e, yine doygunluk olsun, kontrast olsun e, ve bulanıklaştırma bölümlerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın bu şekilde de e, işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz sevgili dostlar. En sonunda da yine e, yaptığınız arka plan resmine ya da kapak resmine e, emojiler ekleyebilirsiniz. Bu da büyük avantajlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani bütün her şeyi bir uygulamada birleştirdiklerini söyleyebilirim. İnovatif bir yapısı var. Sürekli kendini güncelliyor. Bundan dolayı yeni yeni e, sekmeler gelecektir. Yeni yeni özellikler gelecektir ileriki günlerde. Onun için yapmanız gereken bu uygulamanın mantığını anlamaktır ve destek de çıkabilirsiniz çünkü bu işleri ücretsiz yapıyor. Evet, bugün sizlerle bir Android telefon üzerinde nasıl YouTube kapak resmi, hatta diğer e, platformlar için de kapak resmi yapabileceğinizi öğretmeye çalıştım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve işinizi görmüştür. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.